Şimdi Adnan Bey, devlet yeni bir kiralık düzenlemesi getirecek. Nedir bu? Bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Şimdi tabii Türkiye'de ilk defa benim dillendirdiğim bir konu bu. Benim önerimde. Örneğin İstanbul'u taşıyabileceğinden fazla çeşitli ülkelerden yabancı uyruklu insanlar İstanbul'a, ülkemize göç etti. Dolayısıyla öğrenciler ev kiralamakta güçlük çektiler. Yüzlerce öğrenci açıkta kaldı İstanbul'da. Aynı zamanda İstanbul'a tayini çıkmış öğretmenler, kamu kuruluşlarında çalışacak olanlar da ev bulmakta zorluk çektiler. Dolayısıyla ciddi bir yığılma olunca bu konuyu da çeşitli platformlarda dillendirince bununla ilgili bir önerge verildiğini duyduk. Tabii biliyorsunuz TOKİ yaptığı binalarda öncelikle ne yapıyor? Gayrimenkul olmayan, evi olmayanları öncelik olarak alıyor ve onlara ev imkanı sunuyor. Şimdi böyle bir sorun çıkınca aynı şekilde TOKİ aracılığıyla kiralık konutların yapılması gündemde. Ayrıca özel sektöre de böyle bir imkan verecekler. Kiralamak şartıyla, kiraya vermek şartıyla belli bir dönem. Bu arada tabii devlet de bu konuyla ilgili destek sağlayacak özel bu işi yapan müteahhitlere. Kiraya verecek ve kiranın da limiti belli olacak. Gelirden, vergiden dolayı da devlet burada ciddi bir katkı sağlamayı düşünüyor. Bence başta öğrenciler olmak üzere geleceğimiz olan çocuklarımızın ortada kalmaması, sağlıklı bir barınakta oturması açısından bu önerge son derece yerinde olmuştur. Şahsen bizi de çok sevindirmiştir.
Hı hı. Peki diğer ülkelerde, özellikle Avrupa'da var mıdır bunun örneği?
Tabii gelişmiş ülkelerde özellikle dar gelirli yurttaşlara böyle bir imkan sağlıyorlar. Özellikle öğrencilere sağlıyorlar. Bizim de ülkemiz bu konuda gerçekten çok geç kalmıştır. Bu bir hükümet meselesi değildir. Bu bir devlet meselesidir. Bu geleceğimiz olan çocuklarımızın kesinlikle üniversite kadar önemli olan barınak meselesini sağlaması gerekir. Her üniversitenin kapasitesi kadar üniversitede cüzi miktarlarda yine oradan devlet bir para kazanacak, alacak, karşılığını alacak ama nedir? Bugün Beşiktaş'ta 5000 liraya kiralayıp 4 kişinin, 5 kişinin sağlıksız olarak öğrencilerimizin kaldığı ortam ortadan kalkacak. 1000 lira gibi, 750 lira gibi rahat ve konforlu bir ortamda, üniversiteye ulaşımının kolay olduğu yerlerde öğrenci kardeşlerimiz ev tutacaklar. Zira emekliler, işçiler, dar gelirli, yoksul yurttaşlar da en azından emekli maaşıyla oturabilecek bir kiralık ev sahibi olacaklar. Evet, biz ticaret yapıyoruz. Biz işin ticaret kısmından önce her şeyden evvel babayız, anneyiz.
Bizim daha çok ticaretten ziyade geleceğimiz olan çocuklarımızın emin ellerde kalmasını istiyoruz ve o çocukların mağdur olmasını istemiyoruz.
Hı hı. Aslında büyük bir kolaylık sağlayacak kiracılar için, değil mi?
Tabii bu bir aslında bir devrimdir. Gerçekten devrimdir. Yani çocukların ve dar gelirli yurttaşların rahatlıkla ev kiralayabileceği bir ortam hiç yoktu. Dolayısıyla ev alma imkanı olmayan, TOKİ'den bile ev alma imkanı olmayan insanların ev kiralama imkanı olacak ki gayet güzel, yerinde bir proje.
Hı hı. Tamam. Teşekkür ederim. Ağzınıza
Sağ olun.